Sevgili oğlaklar, etrafınızda nasıl arkadaşlar istersiniz, nasıl, e, hangi enerji size uyum getirecektir ya da kendinizi çok keyifli hissettirecektir ve görüşmek isteyeceğiniz arkadaş çevrenizdeki insan profilinde e, daha çok e, kararlı, e, hırslı, azimli, başarı için e, gerekli enerjiye sahip kişilerden seçersiniz arkadaş çevrenizi. O kişiler sizinle hem çok rahat iletişim kurar, kurarlar. Bu enerji biraz akrep enerjisini andırıyor. Dolayısıyla akrepler sizin için dostluk anlamında ilk sırada olacaktır. Çünkü sizin kararlılığınız, onun genel hayattaki duruşundaki güçlülüğü ve hırsı birbirini çok tamamlayacaktır ve çok rahat hissedecektir akrep de sizinle birlikte. Bunun yanı sıra tüm su grubu burçlar ve tüm toprak grubu burçlar da arkadaş dost çevreniz olarak bu enerjileri çekersiniz. Sizin gibi oğlaklar ama biraz inatlaşabilirsiniz sevgili oğlaklarla. Dolayısıyla boğa burçları, başak burçları aynı zamanda da e, su elementinden e, burçlar, e, yengeçler, balıklar tabii ilk sırada tabii ki akrep burçlarıyla çok çok iyi anlaşırsınız.